Öğretmenler ve Memurlar romancısı olarak tanınır diyor. Ee, burada Çalıkuşu'ndaki Feride'nin etkisi elbette ki e, büyük. Memurlar dediği için de Yaprak Dökümü e, etkisi büyük. Roman, öykü, gezi yazısı, eleştiri, tiyatro türlerinde eser vermiştir. Hepsi var. Yanlış batılılaşma, batıl inançlar, Yeşil Gece gibi. Günlük yaşam, kuşaklar arası anlaşmazlıklar, yine Yaprak Dökümü gibi. Hayrettin Rüstü, Mehmet Ferit, Sermet Ferit takma adlarını kullanan kişi Reşat Nuri Güntekin'dir arkadaşlar. Hangisi ona aittir? Tabii ki Yeşil Gece ona ait. Sodom ve Gomorre, Yakup Kadri, Tatarcık, Halide Edip Adıvar, Nemide, e, Halis Yavşaklıgil, Bugünün Saraylısı Refik Halit Karay'a ait eserler. Cevabımız A seçeneği. Hangisi yapıca farklıdır? Öğretmenler ve memurlar romancısı olarak tanınmıştır. Bu cümlemiz birleşik cümledir arkadaşlar. Çünkü fiilimsi var. Canlı ve yalın bir dili yazdığı eserlerinde yine birleşik cümle çünkü fiilimsi var. Roman, öykü, gezi yazısı, eleştiri ve tiyatro türünde eserler vermiştir. İçerisinde fiilimsi yok. Yani üçüncü cümlemiz basit bir cümle. Yanlış batılılaşma içerisinde fiilimsi var. Yani birleşik cümledir. Yayımlanan diyor yine birleşik cümle arkadaşlar. C basit bir cümle. Cevabımız C seçeneği. Öğretmenler ve memurlar sanatçısı olarak bilinen ve birçok türde eser veren e, sanatçı arkadaşlar Reşat Nuri Güntekin'dir. Takma adlarını da vermiş son cümlede. E, cevabımız B, yani Reşat Nuri Güntekin. Bu parçayla ilgili hangisi söylenemez? E, kahramanlar alındığı çevreye göre konuşturulmuştur. Özellikle Tanzimat ilk dönem romanlarında var arkadaşlar. Taşık-ı Talat ve Fitnat romanı elbette ki. Diyalog tekniği var. Bir karşılıklı konuşma var. Yok dedi korkma ah hanım diye bir konuşma var. Üçüncü kişi anlatımı var. Çünkü dışarıdan gözlemleyerek anlatmış. Ee, bir olay var elbette ki. Anlatıcı kahramanların kafasından geçenleri bilmiyor arkadaşlar. Yani şöyle düşündü, böyle hissetti, kafasından şöyle geçirdi diye. Ee, yani kafasının içinden geçen bilgileri bilmediği için e, kafalarından geçenleri bilmiyor. Yani ilahi bakış açısıyla yazılmamış. Cevabımız E seçeneği.
Talat Bey geçiyor arkadaşlar. Ee, bu metin Taşuku Talat ve Fitnat adlı romandan alınmıştır. Talat, e, Taşuku Talat ve Fitnat romandaki erkek kahramandır. Fitnat'a aşıktır fakat Fitnat başkasıyla evlendirilir. E, cevabımız A seçeneği Taşuku Talat ve Fitnat, yani Talat ve Fitnat'ın aşkları anlamında.
Bu parçada Reşat Nuri Güntekin ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile ilgili verilen numaralanmış özelliklerden hangileri yer değiştirdiğinde bilgi yanlışı giderilmiş olur? Sodom Gomorre adlı romanında işgal altındaki Osmanlı'nın başkenti İstanbul'un ahlaki çöküşünü anlatır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu bir kenarda dursun arkadaşlar. Neden? Çünkü Sodom Gomorre Reşat Nuri Güntekin'in değildir arkadaşlar. Kimindir? Yakup Kadri'nin. Bu bir kenarda dursun. Ee, Anadolu insanının yaşantısını, sorunlarını, duygularını, inançlarını süssüz konuşulan Türkçe ile dile getirdim. Doğru. Çalıkuşu adlı romanımı ilk önce İstanbul Kızı adı e, adlı oyun olarak yazmıştım. Doğru. Anlatımlarımda psikolojik çözümlemelere yer verdim. Doğru. Romanlarımda mizah ögesi ve ince espri yer alır. Romanlarımda Tanzimat döneminin Cumhuriyet dönemine kadar Türk toplumunda ortaya çıkan değişimleri konu edindim diyor arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra e, romanlarımda realizm ve naturalizmin etkileri vardır diyor Yakup Kadri, doğru. Romanlarımın en belirgin özelliği nehir roman oluşları, yani cilt halinde, doğru. En önemli romanlarımdan olan Yaprak Dökümü'nde Ali Rıza Bey'in çocuklarının yaptıkları hatalar yüzünden çektiği sıkıntıları işledim. Yaprak Dökümü arkadaşlar kime aittir? Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Romanlarımın yanı sıra hikayelerim, mensur şiirlerim, denemelerim ve tiyatrolarım, hatıralarım da var. Bu da doğrudur. bir ve dört yer değiştirecek. Bu durumda cevabım C. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna adlı romanından alınan bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir gün gene sırf daktiloların Raif Efendi'ye ehemmiyet vermemeleri yüzünden geç kalan bir tercüme için Hamdi bizim odaya kadar gelmiş, oldukça sert bir sesle "Daha ne kadar bekleyeceğiz, size acele işim var, gideceğim" dedim. Hala Macar şirketinden gelen mektubun tercümesini getirmediniz diye bağırmıştı. Öteki iskemlesinden süratle doğrularak "Ben bitirdim efendim. Hanımlar bir türlü yazamadılar. Kendilerine başka işler verilmiş" dedi. Ben size bu işin hepsinden acele olduğunu söylemedim mi? Evet efendim, ben de onlara söyledim. Hamdi daha sonra bağırdı. Bana cevap vereceğinize size havale edilen işi yapın ve kapıyı vurarak çıktı. İzlenim uyandırmak diyor. İzlenim değil, yani betimleme falan yok. Kişilerin iç dünyaları yok arkadaşlar. Cümleler arasında mantık ilişkisi çok zayıf. Hayır, gayet e, mantık sıralamasına uymuş. Sözcüklerle resim çizilmiştir. Yani betimleme vardır diyor. Zaten Denizli'yi kabul etseydik Adana'yı da kabul etmeliydik. Yanlış. Söyleşmeye bağlı teknikten yararlanılmıştır. Yani diyalog tekniği var. Doğru cevabım E.
Bu parçada kullanılan anlatıcının bakış açısı nedir diyor. İlahi ve tanrısal bakış açısı aynı zaten arkadaşlar. Birinci kişi de kahraman aynı. Ee, oysa dışarıdan anlatmış birisi gözlemci bakış açısıyla. Çünkü yazar e, kahramanların e, kafasının içinden geçen fikirleri bilmiyor. Böyle bir şey söylememiş. Sadece gördüklerini anlatmış. Cevabımız A, gözlemci bakış açısı.